Maaşlı bir çalışandan bir milyon dolara uzanan yolculuk. Bu videoda aileden gelen hiçbir miras vesaire olmadan tamamen kendi kazandıklarıyla tasarruf edip yatırım yaparak kendi başına büyüttüğü serveti sayesinde finansal özgürlüğe ulaşmış Jason'dan bahsedeceğim. Jason ilk olarak giderlerinin gelirlerinden fazla olduğunu ve bunun sürdürülebilir olmadığını fark ediyor. Bunun üzerine Detroit'te yaptığı araba satış temsilciliğini Florida'da benzer bir iş bularak burada devam etmeye karar veriyor ve full tasarruf moduna geçiyor. Arabasını satıp işine otobüsle gitmeye başlıyor. Kirası beş yüz, gıda harcamaları aylık iki yüz elli dolar altına iniyor. Jason hiçbir zaman altı haneli rakamlar kazanmamıştı. iki bin on bir yılında Florida'ya taşındığında aylık geliri üç bin yedi yüz elli dolardı. Bunun yüzde ellisini tasarruf ediyor ve temettü ile büyüyen hisse senetlerine yatırıyordu. Jason'ın yatırım stratejisi, Jason temettülere odaklanıyor, geçimini temettülerden sürdürmek istiyor. Jason tasarruf ettiği paranın tamamıyla temettü ile büyüyen makul şirketlerin hisselerini satın alıyor. Çeşitlendirmeye inanıyor ve her bir hisseye yüzde beşten fazlasını yatırmıyor. Başlangıçta yirmi şirketten oluşan portföyü iki bin on altı yılında yüz on şirketi aşıyor. Yıllar geçtikçe maaşlı işinin yanı sıra kurduğu blogdan da reklam gelirleri elde etmeye başladı. Harcamalarını da arttırmadığı için bu da doğal olarak tasarruf oranını daha da yukarı taşıdı. iki bin on bir yılının sonunda yaklaşık bin iki yüz dolar olan yıllık temettü gelirini iki bin on yedi sonuna gelindiğinde ultra tasarruf ve temettü büyümesi sayesinde on bir bin üç yüz dolara çıkarmayı başarmıştı. Portföy büyüklüğü de aynı süre içinde kırk bin dolardan üç yüz elli bin doların üzerine çıktı. iki bin on altı yılında Jason coğrafya arbitrajı yapıp Tayland'a taşınmaya karar veriyor. Amerika'daki masraflarının yarısından daha azına Tayland'da yaşayabileceğini düşünüyor ve burada yaşamaya başlıyor. Blog yazılarına devam ediyor ve böylece aylık bin doların üzerinde reklam gelirine ulaşıyor. Bu rakam neredeyse Tayland'daki tüm giderlerini karşılayacak duruma geliyor. Ayrıca sporu çok sevdiği için bireysel fitness koçluğu yapmaya da başlıyor. Bir zamanlar giriş seviyesinde bir otomotiv işinde çalışan, üniversite mezunu bile olmayan Jason, zamanının kontrolünü eline geçirip finansal özgürlüğünü kazanıyor.